Yani sen benim 5 yıl sonraki halimsin, sen de benim 10 yıl sonraki halimsin.
Evet, bunu 28. kez tekrar edecek miyiz?
Bana hala tuhaf geliyor bu durum.
Evet, zaman yolculuk meseleleri tuhaftır.
Hayır hayır, sakallarım çıkmış lan.
Evet, 4 sene sonra çıkacak sende de.
Siz niye bu kadar kilolusunuz?
Abur cubur. Pandemi.
O ne lan?
Boş ver, öğreneceksin yakında.
Hayallerimizi gerçekleştiriyor muyuz peki?
Gelecekle ilgili fazla bir şey söyleyemem ama okulu bıraktım.
Oh be, sonunda kurtuldum şu liseden.
Evet, bok gibi fikirdi. Şimdi açık öğretimden mezun olmaya çalışıyorum.
Okulu bıraktığım için asla pişman olmam dostum.
Öyle mi dersin?
Hey durun, size önemli bir şey sormam lazım.
Evet, nedir?
Sınıftaki sarışın kıza sevgili olduk mu?
Hayır. Zaten kızıllar daha çekici. 2021'de herkes saçını kızıl yapmaya başladı. O yüzden sarışınlar daha çekici bence.
Sen ben olduğuma emin misin? Hem biz sana nereden güvenelim? Belki bir robotsun.
11 yaşında evinden başka yere sıçamadığın için anneannemde altına sıçtın.
Hassiktir herif, gerçekten benmiş. Gerçekten bir yıl sonra altıma mı sıçacağım?
2 yıl sonra da tabletten oyuna dalıp sokakta altını işeyeceksin.
Hayattan nefret ediyorum.
Ben de.